Az kadromuz bu. Ben bir taktiğe bakayım. iki dakika. Ee, topa sahipken kankacığım şunu yapalım. Şuradan çıkalım. Ben böyle seviyorum. Ee, şöyle karşılayacağız. Kaleyi gönderip ben bunu severim. Kazanmaya çalışalım. Dribbling şu. Forvet oynarız. Geçiş oyununu açalım. Ayakla uzun oyna. Severiz bu işi. Karşı tempoyu düşüreceğim. Düşüreceğim tempoyu, gerek yok. Başka kaçım kaçındı. Ayakta savun, top kapma. Belki ya. Belki bir kanattan yapmaz orada ya. İzin verme. Şimdi kadro şu andaki iyi. Ama ben şu Keita'yı çok sevmiyorum. Keita bilmiyorum. Forveti ya, forvetim iyi benim. Bak bir on numara. Bir on numara. Ee, bir de dur. Neresi oluyor burası? D M S'de. D, D F S. Tamam. Defans merkezlerde de sıkıntı herhalde. Sol defans merkezi. Oraya da bakalım bir. Nasıl bakalım? Bir tane bir şey bakacağım, gir yersene. Ee, ben şeyi vermemişim. Şunlara rol vermemişim. Şunlara. Ee, çakılı mı oynarsın? Nasıl oynarsın? Çakılı oynasın. Tamam. Sen de şey yap. Dur. He, pardon, senin çakılısı daha iyiymiş sen. Sen çakılı oyna o zaman. Sen de pasör yap. Şimdi. Tamamdır. O zaman bir geri gel. Ee, çakılı bek istemiyorum ben ya. Ama öndeki şey, öndeki uçan kaçan mıydı öndeki? Öndeki neydi? Öndeki kanat forvet. Öndeki kanat forveti bu çakılı olması lazım. Mantıken. Ama kanat bek daha mantıklı olur. Kanat bek ama nasıl oluyor iş ya, dur. Ha, kanat bek daha mantıklı. Şimdi buradan geldik. Çakılı kanat bek. İki yönlü bek. İki yönlü bek. Sahte bek. Nasıl oluyor iş? Az daha böyle nasıl diyeyim? Destek atarcasına, anladın mı? Böyle. Kaleciye de rol vermeyeyim, o kadar değil. Şimdi bizim bir şeye ihtiyacımız var. Neresi oluyor burası? D M S. Tamam. Bir tane stoper. Sol stoper ama. Şuradan bir bakalım. Transfer önerisi alalım. Sol stoper. Ne istiyoruz? Pasör stoper olması lazım. Pasör stoper. Bedelsiz olsa daha mantıklı benim için. Şimdi bakalım bakalım. Reda Akmum. Reda Akmum. Bakalım Reda Akmum var. Güzel. Yanis Çekik var.
Bir de Ryan Delts var. Reda'ya bakalım. Neresi bu? Hollandalı bu. Kararlı lider lider özelliği var. Güzel. on iki, on iki, on üç, on üç gibi gibi. Güzel. Buna bakabiliriz. Yani bu neymiş? Bu bir tık daha kötü. Genç olmasından dolayı tabii ki de. Lyon altyapılı Fransız. Ryan Delts bu daha da kötü. Reda'yı al. Reda'ya bir imza attırmayalım da. Reda'yla bir görüşelim bakalım. İlgilendi belirteceğim. Reda Young getirme konusunda ne kadar istekli olduğunuz beni karşısına teşekkürler ve sonra gerekirse kendisini kapsar. Dolayısıyla şu aşamada sitesi çok hızlı ilgilenemeyeceğim. Ee, tamam bitir. Kariyerinde Uhret var sadece değil mi? Uhret var. Tamam. Bir imza attırmayı deneyelim. Vadde sonlandı. yirmi bir yaşta bir. Oo, terk edeyim. Anında terk et. Fazla. Aşırı fazla. Ee, bir daha bakalım. Şuradan sözün sonu bakalım mıydı oraya? Bakalım. Hiçbir oyuncu yok. Transfer. Hiç mi? Kiralık. Kiralık var mı? Var. Ee, yetmiyor. Kelimeler yetmiyor. Şunu alabiliriz bence. Bir kiralık teklif yapmak istiyorum. Onun da sana zaman maaş katkısı. Sıfır. Sıfır. Şimdi abi düz olmuyor mu? Oynattığı zamana göre mi yapacağız bunu? Ha, yeni yeni buldum. Yeni verdim ama. Tamam. Nasıl gel? Nasıl gel? Tamam. altı yüz çok fazla canım. altı yüz çok fazla. Bak canım şöyle yapsak. Aylık ödeme yapsak. Şunu biraz otuz beş yapsak mesela şunu. Olmaz mı? Canım hiç bu olmuyor bana. Olmuyor olmuyor. Anladın mı? Olmuyor buna. Olmuyor. Kapat. Kapat. Allah Allah. Şuradan gidelim hocam. Şuradan gidelim. Teklif yap buradan kiralık teklif. Abi hepsi mi aynı bunların? Yok, boş ver. Vallahi boş ver ya. Gözlemci personel arama. Gözlemcimiz var. Gözlemci geldi mi? Geldi mi? Geldi mi bu? Personelim var zaten. Benim personelim bu adam artık. Ama getirmiyor.
Steven, Steven abi sen nesin oğlum? Sen göz nasıl bir gözlemcisin? Hiçbir şeyin yok senin. Bak bu adam nasıl bir şey biliyor musun? Böyle nasıl diyeyim? Tesiste oturur. Oyuncular izler. Oyuncular story atar. Instagram'a bakar sürekli, böyle dayılar dayıdır yani. Instagram'a bakar. Gezer testi öyle biridir bence. Abi şu bak şu benim için çok güzel bir etken. Bak Kongo Demokratik Cumhuriyeti çok iyi bir etken benim için. Oradan bir Luyindama çıkartırım ben yeni bir tane. Abi al şunu. Al bu adam bak bitir işi. Al bu adam bitir işi. Adrian Baez çok güzel bir adam. Sen nasılsın abi? Sen Fransa, Belçika, İsp- İspanya, Fil abi şu bak şu benim için mükemmel bir etken. Fil sahibi. Mükemmel bir yeni drop'a çıkartırım. üç tane böyle bir adam çektim. üç tane ya. üç tane çıtırından çekersin hocam. Muhammed Doğu. Bu adam benim, benim adam bu. Muhammed Doğu. Alın hocam. Aldık kabul. Geldi adam. Geldi. Geldi. Ben niye sürekli şey transfer yapıyorum ya? Çünkü düzgün adam yok. Ne oldu? Kadrosuna kattı. Loyon kredi her konuda anlaştı. Tamam tamam tamam. Bu transfer gereksiz bence. Kadronun gibi. Abi niye? Peki göreceksiniz. Göreceksiniz. Tamam. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Kabul. Tamam hocam. Ne olacak? Evet, beş kaç evet oldu? Neyse. Uğurluyoruz işte. Şimdi zom bu muydu benim adam? Buydu herhalde. Hı. Hı, yanlış oldu, pardon. Karıştırmışız. Değil mi? Keita'yı değiştirmem lazım. Benim Keita yerine şu adam işte. Tamam böyle. Bak Lo burada. Şunu da yeni değiştirsem olur. Şimdi bu adam savaşçı orta saha. Tam istediğim adam bak. Savaşçı orta saha. Tam istediğim adam. Hatta bunu savunma yönünü daha yap iyi yapabiliriz. Savunma yönünü çekebiliriz. Daha iyi olur. Onun dışında abi şu adam çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı şu adam. Buraya bir adam çekmem lazım acil. Acil oraya bir adam çekmem lazım. Bir de orta saha abi, orta saha da çok sıkıntı. Bir on numara çekeceğiz, bir de defans çekeceğiz. Bu kadar. İki, iki ihtiyaç var. Vallahi on numara bir düşüncem var da onu alamayız ki. Alamayız alamayız. Aklıma bir şey de gelmiyor ki çünkü. Öneri isteyeceğim çünkü benim aklıma bir şey yok çünkü şu an. Olsa da kaça alacağımı bilmiyorum. Ondan doyamaz. Abi düz on numara olsun ya. Yani sağdan solda oyun kuruyoruz yani düz on numara olsun. Hiç mi yok? Şurada hiç mi yok? Abi hiç mi? Emin misin? Hiç mi yok yani? Bir tane böyle bir adam yok ya. En azından oyun oynasın, ne diyeyim bilmiyorum ki. En azından onu oynasın da oynayamıyor ki onu da.
Benim acil bir adam lazım işte. Hiçbir şey yok ki, adamlar getirmiyor bana. Neyse azıcık bekleyeyim bakalım getirsinler bana. Abi nereden yapıyorduk onu? Bir şey yapıyorduk da. Ee, transfer odağı istiyorum. Transfer odağı belirli. Bir on numara istiyorum. Transfer belki olur. Şu, şu olsun. Tamam tamam yeter bana kadar. Ee, yer, yer seçmeye gerek yok. Yani öncelikli olarak düşünüyorum bunu. Şu olsun da benim gözlemcim nerede? Benim gözlemcim gelmedi mi? Aa, gelmemiş. Ee, on numara istiyorum ben onu. Bir tane daha atıyorum. Sol, sol, şurası olur, sol. Attık buraya sol. Bu da buraya. Bu da onayla. Tamamdır. Bir bu, bu. İkisi birden. Onların gözlemci şey atılmadı mı? Palma kim lan? Fizyoterapisi ben almadım mı zaten? Gelmedi mi? Aa. Taraftar aynı. Sabo mu? Sabo, Sabo kimdi lan? Sabo nerede oynuyor? Ya kadroda değil benim taktik. Dur bakalım. Değil. Tamam. İyi konuda Sabo geçmiş olsun Sabo. Tamam, buna kurum verdik. Buradan şimdi ev bakalım. Neredeyiz biz? Ee, Ant Antwerp Home Price diyeyim. Price Seven Price. Antwerp'te bakalım bakalım. Abi bizim maaş kaçtı? yedi yüz altmış daha, evet, yedi yüz altmış villa. Abi bir, bir villa çekelim mesela yedi yüz altmış ama çekemeyiz, pardon, çekemeyiz. Abi şu evi çekeriz mesela. Güzelmiş. Şu evi çekeriz mesela. Reklam değildi bu arada, hiçbir şey reklam değildir. Zaten bana reklam verecek bir site bulamıyorum. Bu arada güzel ev. Abi bunda otururum işte. Güzelinden bir ev. Bak bu evi çekerim. Bu evi çektim abi. Çok güzel bir ev. dört yüz doksan bin euro. Cuk. Okey. Abi o evde yaşarım ben ya, güzel. Bu apartman dairesinde, oha direkt apartman. Apartman olmaz ya, apartman tanıdığım olsa belki de tanıdığım yok. Şu nasılmış? iki yüz seksen dokuz eurocuk. Bakalım hemen. Abi şu bahçenin toplanır var ya. Benim oğlan olsa var ya, oğlanım olsa, oğlum olsa. Şurada bir sağ yaparız. Var ya bak şurada kale iki tane şöyle. Abi çok güzel olur. Burası değil mi? Apartman dairesi. Ee, adam planı bile atmış ya, çok iyi. Abi güzel yaşanır bu arada.
Ben yaşanabilecek kanaatindeyim. Hem bir de of merdivenli. Çok seviyorum merdivenleri. Fazla da büyük değil. Merdivene aşırı da ihtiyaç duymaz. Tamam, iki yüz seksen dokuz dolarımızı harcadık. iki yüz seksen dokuz dolar harcadık. iki yüz seksen dokuz dolar. Birazcık tamam. Aa, Türk T L'si. Oo, Türk T L. Dur. T L miydi? Aa, T L doğru doğru T L'ydi. Dur. T L ise sıkıntı o zaman. Kaç hocam? yüz bin on altı. yüz kırk üç euro. Hı. doksan. Yani yüz altmış euro. on altı bin yüz kırk üç euro işte. Tamam. Yine alamıyoruz bu evi. Evet. Bu evi alamıyoruz. Bu evi alamıyoruz. Bitmiyor. Kelimeler yetmiyor. Yetmiyor. on altı euro şöyle. Eee, nasıl yapsak hocam? Rent house, huge price, bedrooms. Ne yapıyorduk onu? Ee, Antwerp olması benim için önemli ya. Antwerp'ten uyumak istemiyorum. Price, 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 price on altı. Bir on bin iki, üç yapalım. Yok mu? Hiç mi ev yok? Bak ayda iki yüz eurodan oldu bak. Şu ev oldu bak. Ayda iki yüz euro. Ayda da iki, iki bin euromuş pardon. iki yüz bin euromuş pardon. Yanlış olmuş. O zaman şey bakalım Antwerp. Antwerp price. Antwerp Hotel Home Price mı? Nasıl ya? Ayın çarpmış ya. Of. Tamam işte böyle bir otelde kaldık. Arabaya bakalım şimdi araba. Güzel bir araba bakalım. Belçika, Belgium. Belgium. Cars diye. Belgium Cars severim bakalım. Belgium Cars severim. Belgium Cars.